Merhaba.
Linaşa ağlıyor. Khamis diyor ki sus bakalım diyor. Linaşa diyor ki ben susmayacağım.
Sevdiğimi zaten bir kere söyledim hani. Seni sevmediğimi söyleyene kadar zaten seviyorumdur.
Aynen, bunu bir yerde gördüm.
Arkadaşlarla buluştuk.
Tam karşımızdalar.
Onlara bir soru soracağız.
Farklı ırkta biriyle evlenmenin avantajı ve dezavantajı diye arkadaşlarımızın isimleri de Ammar beyefendi, hanımefendi Melis. Hani sebze yemeği pişirdiğim zaman ay diyorum ya Khamis gene yani ya yemeyecek ya diyecek yemek hani bu mu falan.
Geldik aşkım. Böyle.
Merhaba Linaşa.
Bakayım şurada çok açıklık var. Hey! Babişko. Kaymak istiyorsan orada kay.
Asla videoya giremiyoruz çünkü Linaşa Park'ta.
Kay kay oradan. Kızım.
Herkese selam. Ayşe Esra ve Khamis kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün iki arkadaş ailemizle buluşacağız. Kızlar Türk ve iki tane de Afrikalı damadımız var. Bugün onlarla buluşacağız. Böyle keyifli bir gün olacağını umuyorum. Khamis Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Bence çok güzel aslında arkadaşlarımızla buluşmak, kahve içmek ve sohbet etmek mükemmel olacak. Aynı zamanda ufak birkaç tane soru var. Onlara soracağız.
Evet. Onlarla böyle çok küçük bir iki soruluk böyle röportaj yapacağız. Çünkü hani hepimiz, yani onlar ve tabii biz de belli başlı zorlukları ve kolaylıkları, bazı avantaj ve dezavantajları yaşıyoruz. Biz de merak ettik. Dedik ki birlikte video çekelim, yani daha doğrusu buluşacaktık zaten. Buluşmuşken size de birkaç soru sorabilir miyiz dedik. Onlar da teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar, kabul ettiler. Şimdi onların yanına doğru giderken Linaşa tabii park gördü. Biz parka uğradık.
Yeter kadar.
Linaşa'yı çok zor ikna <laughs> ettik şu anda Hamis'in sırtında. Şöyle gidiyoruz bakalım. <laughs> Umarım yolda Linaşa bize zorluk çıkarmaz. Linaşa ağlıyor. Khamis diyor ki sus bakalım diyor. Linaşa diyor ki ben susmayacağım.
Tekrar merhaba. Şimdi arkadaşlarla buluştuk. Tam önümüzde oturuyorlar şu anda.
Tam karşımızdalar.
Onlara bir soru soracağız.
Farklı ırkta biriyle evlenmenin avantajı ve dezavantajı diye arkadaşlarımızın isimleri de Ammar beyefendi, hanımefendi Melis. Bir tane Melis cevap verecek, bir tane de Ammar cevap verecek. Bir avantaj, bir de dezavantaj.
Cevaplarını çok merak ettim. Uzatmadan verelim mikrofonu.
Evet, sonrasında biz de cevap vereceğiz bu arada bu soruya.
Oraya gittiğimizde, Çad'a gittiğimizde çok fazla sorular geliyordu. Hani yemek yerken sıkıntı yaşadın mı, yemek kültürleri nasıl vesaire diye. Yani ben çok fazla et tüketmeyi seven bir insanım. Orada da et ağırlıklı besleniyorlar. O yüzden çok fazla zorluk yaşamadım. Bunu kendime bir avantaj olarak söyleyebilirim.
Avantaj olarak zaten birbirimize saygı gösteriyoruz. Bu da çok büyük bir avantaj. Zaten saygı, sevgi olunca her şey yoluna gider. Mesela sıkıntı olduğunda saygıyla böyle çözmeye çalışıyoruz. Biri sinirlendiğinde de saygıyla yaklaşıp çözüm bulmaya çalışıyoruz. Bu büyük bir avantajdır diye düşünüyorum.
Bir tane dezavantaj. Yani biz mesela Türkler olarak çok fazla sevgimizi belli ediyoruz. Hani böyle aynen. <chuckles> Öyle temaslı seviyoruz ama eşim çok fazla böyle temas sevmiyor. Özellikle dışarıda hiç böyle el ele bile tutuşmayı tercih etmiyor. Çünkü onlar da ayıp olarak karşılanıyor. Bence bu büyük bir dezavantaj. <chuckles> Evet, mikrofonu <chuckles>
Ayıp, ayıp, ayıp değil de ama yapılmıyor. Biz de öyle büyüdük yani. Görmüyoruz çevremizde orada. Çok böyle biri el ele tutuşuyorlar, geliyorlar ya da sarılıyorlar dışarıda. Hiç görmedik. Bu yüzden bir andan bu sisteme girmek biraz zor.
Ama biraz bence çaba gösterebilirsiniz.
Ama bunu yok yine
<chuckles>
Kamerada kavga etmeyin arkada.
de yok yine de bence en önemlisi yani elden tutmak ya da şey yapmak önemli değil. En önemli saygı ve sevgi olursa diğerleri boş ver.
Ya mesela hani şey diyor Ammar Bey, hani sevdiğimi zaten bir kere söyledim hani. Seni sevmediğimi söyleyene kadar zaten seviyorumdur.
Aynen bunu bir yerde gördüm.
<chuckles>
<laughs> Bir yerde gördüm ve gerçekten öyle yani. Böyle sürekli bilmiyorum ama
<chuckles> Hani bundan mesela çok şikayetçiyim, kamera karşısında dile getireyim.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Ben şimdi kendi dezavantajlarımızı da söyleyeceğiz ama hani söylediğin şeye direkt katılıyorum. Khamis <laughs> dışarıda mesela el ele tutmayı unutuyor. Ben tutunca da bir zaman sonra bırakıyor ve ben kızıyorum. Yani alınıyorum bazen de. Oysa ki <laughs> alışmadığı için. Evet, bu aynen, bu kesinlikle. Şimdi ben tekrar cevap vereceğim ama katılmak istedim.
aynen bir dezavantaj da biz orada böyle mahallelerde daha kalabalık Yaşıyoruz. Burada mesela ben sokağa çıktığımda kimse tanıdığın yok yani mesela orada çıktığında insanlara bulursun diyelim markete gittin, marketten gelene kadar belki 2-3 kişiyle selam verip bir iki dakika durup sohbet edeceksin. Yani bütün sokak seni tanıyor, seni şey, bu da burada yok. Bu belki biraz zor bir dezavantaj olarak diyebilirim.
Biz de YouTube kanalı çekiyoruz. Hani videolar vesaire çekiyoruz. YouTube kanalımız var. Şu anda çok fazla aktif değiliz ama aktif olmayı düşünüyoruz. Hazırladığımız içerikler vesaire var.
Yok var. İnşallah evet geri döneceğiz ve <laughs> orada takipçilerimiz de bekliyorlar. Bu yüzden dönüyoruz yani ve çekmeye devam
Şimdiden yerinizi alın.
Aynen.
ediyoruz.
Evet, abone olun arkadaşlarımızın kanalına.
Evet, aşağıda bulabilirsiniz.
Evet, teşekkür ederiz katıldığınız için.
<laughs> Çok teşekkürler.
Biraz önce arkadaşımız Melis ve eşi Ammar, o da arkadaşımız tabii ki. Sorularımızı yanıtladı. Teşekkür ederiz tekrar size. Şimdi sıra bizde. Bu arada bir arkadaşımız daha var. Bahsettik biz girişte. Ama kendileri biraz çekimserdiler bugünlük. Belki zamanla onları da videoya <laughs> dahil ederiz. Ama şimdilik onlar Lina Şah ile ilgileniyor. Biz de video çekiyoruz. Evliliğimizle ilgili bir avantaj, bir de dezavantaj.
Farklı bir ırktan biriyle evlenmenin avantajları ve dezavantajları çok. Ama şu anda sadece bir avantaj, bir dezavantaj söyleyeceğim. Dezavantajla başlamak istiyorum. Yani ikimizin ortak ana dilimizin olmadığından dolayı bazen veya çoğu zamanlarda anlaşmasızlık yaşayabiliyoruz. Ve bu anlaşmasızlıktan dolayı da birbirimize kusmak veya kırgın olmak yol açabiliyor. Bundan dolayı yani keşke, ben temenni ediyorum. Acaba bizim ikimizin ana dilimiz olsaydı ne kadar güzel anlaşabilirdik. Yani istediğimizi her şeyi kolay bir şekilde söyleyebilirdik. Şakalar yapabilirdik. Yani bu açıdan ortak bir ana dilimiz olmadığından dolayı bu çok büyük bir dezavantaj olarak görüyorum.
Ki Hamis'in Türkçesi çok güzel bu arada bence. Ama evet, katılıyorum. Mesela bu dezavantaj değil mi?
Evet.
Tamam, ben de o zaman dezavantajımla ilgili cevap vermek istiyorum. Benim dezavantajı olarak gördüğüm şey de gene dille alakalı. Hamis böyle hani şakayı işte falan onları yani anlamıyor. <laughs> Ama bu dille alakalı değil, dilin kültürüyle alakalı bir şey. Ben de hani dezavantaj olarak onu söyleyebilirim. Ama bazen gerçekten başka videolarda da biz bahsettik. İki Türk bile hani yeri geliyor aynı dilde anlaşamıyorlar. Tabii ki hani bizim gibi evliliklerde bu ekstra bir sorun oluyor. Ben de dezavantaj olarak evet dil söyleyebilirim. Dil konusunu söyleyebilirim. Ha, bir tane bonus dezavantaj ekleyeceğim Melis'in cevabıyla ilgili. Ben et sevmeyen biri olarak <laughs> evde mesela sebze yemeğe bir şey piştiğinde hani Hamis sanki yemek yokmuş gibi davranıyor. <laughs> O da bir şey.
Ay top geldi. O da benim için böyle bonus dezavantajı olsun. Yani çok büyük bir şey değil ama evet yani hani ya tavuk ya balık ya et mutlaka bir şey olacak. Ben de çok düşkün değilim öyle şeylere. Melis için avantaj olabilir bu <laughs> ama benim için birazcık böyle bir hani sebze yemeği pişirdiğim zaman ay diyorum ya Khamis gene yani ya yemeyecek ya diyecek yemek hani bu mu falan.
Avantajı şu şekilde özetleyebilirim. Aslında çok geniş ve genel bir konu. Tanzanya'da baktığımızda mesela iki insan evlendikten sonra evi geçindirmek görevi sadece bir erkeğin üstüne olarak alışılmaktadır. Ama Türkiye'de birçok Avrupa ülkelerinde yani evi geçindirme konusu sadece erkeğin üstünde kalmıyor. Kadının da o evin kadını olarak evini geçindirme konusunda yardımcı olabilecek herhangi bir tür bir çaba gösteriyor. Mezun olduğu bölümün alakalı bir çalışma yapmak istiyor. Yani işe girmek istiyor. Onu da bir mesuliyeti olarak görüyor. Yani bu açıdan avantaj olarak görüyorum ben de. Bir evi geçindirmek için yani tabii ki ne kadar zor olsa olsun da ama iki insan bu evi geçindirmek çalışıyorlarsa ne kadar da kolay olabileceğini düşünmek pek çok zor değil. Yani tamam şu anda Esra çalışmıyor da ama sürekli sürekli acaba ben de işe kursam, ben de işe mi girsem, ben de bir çalışsam falan evden sıkılıyor.
Ben çalışmıyorum ama. Evet.
Yani böyle bir üretmek istiyor, evine bir şey katmak istiyor. Yani
Evet, o biraz benim sıkılganlığımla alakalı ama hani evde kalamayan biri olarak biraz benim sıkılganlığımla alakalı ama evet Türkiye'de öyle. Yani tabii ki kadın da hani katkı sağlıyor yani. Avantaj olarak söyleyeceğim şey bilmiyorum belki hani Melis ve diğer arkadaşımız Şeyma için de geçerlidir. Bir Türk erkeğinden asla duymayacağım şeyleri Hamis'ten bazen duyuyorum. Mesela ne gibi? Ütü yapıyorum evde, tamam mı? Ütülüyorum, gömleğini asıyorum ve şaşırıyor. <laughs> Aa neden zahmet ettin? Hani senin işin değil ki bu. <laughs> Ben yapardım falan. Mesela bunlar bence çok büyük avantajlar. Ya da işte mesela bazen Linaşa'dan dolayı ya da bir sebepten yorgun oluyorum ve bana şey diyor mesela gün içinde konuştuğumuzda. Bugün yemek yapma. Ben geldiğimde işte hani Tanzanya yemeği yapacağım. İşte Zanzibar pilavı yapacağım. İşten yorgun gelip bazen hani yemeğimizi yapıyor. Ya bu konularda mesela gerçekten hani farklı bir ırk, özellikle Tanzanya veya hani Afrika'nın, bilmiyorum sizde de var mı öyle şeyler? Evet yani hani aynen yani bir hani ekstra böyle bir ev işlerinde ya da mesela hafta sonu temizliği beraber yapıyoruz. İşte yemek meselesinde ya da ne bileyim yani Türkiye'deki erkeklerin alışık olmadığı şeyleri biz böyle çok normalmiş gibi Khamis hem yardım ediyor, bir de şey diyorum mesela hani teşekkür ederim yardım ettiğin için diyorum mesela yemeğe veya temizliğe, diyor ki hayır yardım değil ki hani bu ikimizin evinin işi diyor. Onlar mesela çok büyük dezavantajlar. Kesinlikle böyle hani kadını evlilikte rahatlatan ve hani avantaj şeyler.
Çok severek izliyorum.
Videomuz şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Arkadaşlarımıza tekrar, şu an kamera arkasında onlar var. Çok teşekkür ediyoruz. Onların kanalına da abone olun. Bildirimleri açın, yorum yapın. Aynı şekilde bizim kanalımıza da abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ne diyoruz?
Bay bay, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Esra da kendi halince fotoğraf çekmeye çalışıyor. Telefon arabaya koydu. Kendisi burada poz veriyor.